Dua eden adam anlar ki, birisi var, onun hatırat-ı kalbini işitir. Her şeye eli yetişir. Her bir arzusunu yerine getirebilir. Aczine merhamet eder. Fakrına medet eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer! Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış. Âlâ-yı illiyyîn-i insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abd-i külli ve bir vekil-i umumi gibi İyyâke nesta'in de kainatın güzel bir takvimi ol.